Ee, ee, ee. Ha? Niye uyumuyor bu Arife? Haydi uyu kızım. He, he, he. Sağ ol. Uyu Allah aşkına uyu biraz uyu.
Hay Allah. Ulan kim bu saat?
Ya Cihan ya niye kısmıyorsun o telefonun sesini ya?
Ya Handan tamam tamam Handan. Tamam ya Handan kusura bakma düşünemedim işte düşünemedim.
Düşünemezsin tabii. Of. Düşünmen gerekmediği için düşünemezsin. Ben sallıyorum bak bileklerim koptu bunu sallamaktan. Tamam kızım sana demedim babana dedim. Düşüncesiz babana dedim.
Hayret bir şey ya hayret bir şey. Hayret bir şey. Gecenin bu vakti. Olacak iş değil. Ya sen gecenin bu kör vakti ne diye arıyorsun Halef?
Cihan ben Beyaz Su'dayım. Bizim çobanlardan birinin dediğine göre Mahmut'la adamları Reyhan'la Miran'ı arıyorlarmış.
Ne? Ya niye arıyorlarmış ki? Reyyan o da... Halef, sen kapama telefonu bekle tamam mı? Bekle. Bekle kapatma. Reyyan. Reyyan. Kaçtın ha Reyyan. Yaşanan bunca şeye rağmen o Miran soysuzuna kaçtın öyle mi? Alo Halef.
Sadece bu da değil. Miran'ın ceketini buldum. İçinde bir not vardı. Üstünde Mehmet Aslan Bey'in katili Nasuh Şadoğlu'dur yazıyor.
Biliyor. Miran öğrenmiş. Yok yok yok. Do- doğru değil bu. Benim babam katil falan değil biliyorsun değil mi? O Miran.
Başka türlüsü aklımdan geçmez. Nasuh'u bilirim. Ben tedbirini alasın diye aradım Cihan. Belli ki babanın başına bir çorap örecek bu Miran iti. Azat'ı vurduğu gibi onu da...
Halef, beni dinle. Yanına sağlam bir adam al. Boş gelmesin.
Bu gece Beyaz Su'da bu işi bitireceğiz. Ben anlıyor musun?
Zaten Miran yaralı. Ceketinde kan vardı. Ceketi bulduğumuz yer de öyleydi. Fazla uzaklaşmış olamazlar.
Tamam. Ben geliyorum hemen.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Kaçmış mı? Bırakacağız, gittiği yerde kalacak. Benim adım da Handan'sa bu gece bu konaktan hiç kimse o kızın peşine gitmeyecek.
Handan.
Ne oluyor ya?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.